Yine mi haşlanmış yumurta? Çocuk bıktı bunaldı haşlanmış yumurta yemekten. Bak bak bak. Kadın bir yumurtadan neler neler yapıyor çocuğuna. Sen sürekli haşlanmış yumurta. Ya bu ne böyle ya? Üstün kırış kırış oturuyorsun böyle. Bak bak kadına. 8 tane çocuğu var. Süt sağıyor, yoğurt yapıyor, ekmek yapıyor. Sen bir ütü yapmıyorsun. Islak bezle tezgah mı silinir? Güzel bir sabunlu bez yap. Zaten çocuğun eline de tableti vermişsin. Bir sabunlu bez bile yapmıyorsun. Bak bak çocuklarıyla ne kadar güzel temizlik yapıyor. Bak bak. Kimsen şu telefonu. Yeter artık yeter. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Bizim tişörtümüz kırışık olabilir. Islak mendille temizlik yapıyor olabiliriz. Her taraftan toz uçuşuyor olabilir. Ama gerçekler bizlerin evinde yaşanıyor. Instagram'da gördükleriniz vitrin. Lütfen ne kendinizi ne başkalarını gördüklerinizle kıyaslamayın ve gerçeklerin sizin evinizde yaşandığını asla unutmayın.